Günaydın.
Anne! Açılmış benim telefon. Çok sağ ol.
Kahvaltı yok mu?
Kahvaltı mutlu evlerde olur.
Anne günaydın. Nereye?
İşim var, halledip geleceğim.
Babam nerede? Çok mutsuzdu ya. Sağ ol.
Gerçi umurumda değil de sana ne oldu?
Alara'dan ayrıldım.
Ayrılınabiliyor mu öyle ya? Mafyaya bağladı, bir giren çıkamıyor.
Son damlaydı kızım.
E niye üzülüyorsun o zaman?
Ona üzülmüyorum ki. Aslı'yı üzdüm istemeden.
Hiç şaşırmadım. Sevdiğin üzen bir insansın.
Sevmek?
Ya sevmek en güzel duygu. Ama sen en güzel duyguların katilisin. Kelebek mi o?
Yo.
Bir hareketlendin. Bir yere mi gidiyorsunuz siz?
Kızım sizmiz yok ya. Allah Allah kelebek falan değil. Hadi eyvallah.
Günaydın maestro.
Ateş vicdan yapıyor orada. Yoksa bence bitti.
Ya bırak Allah aşkına, ne bitecek ya? Bana ne ya? Aman. Sen nasılsın Cenkişi?
Kötüyüm. Çok kötüyüm. Hala hazmedemiyorum.
Kolay değil tabii.
Ama erkekler öyle mi? Hep kendilerini düşünüyorlar.
Benim hiç ilişkim olmadığı için doğru mu söylüyorsun bilmiyorum.
Eskiden olsa olur inşallah derdim de... Şimdi aman boş ver, keyfine bak diyorum.
Keyfe bak, ütü. Kelebek de sen ona kızınca öyle çocuk gibi oluyor.
Kızdırmasın o zaman.
Sever söyleyemez. İçine atar. Duygularını belli edemez.
Aman, o işine gelince anlatıyor. Sen kanma ona. Erkek bencilliği onda da var.
Yine de benzemez kelebek onlara ya.
Aman ben istemiyorum hiçbirini görmek ya. Ben kendime bakıyorum artık.
Su, bak beni dinle. Sakız gibi çamaşır yıkamış bir ev kızı bilgisiyle konuşuyorum sana. Kelebek iyidir.
Ben en iyisini görene kadar yokum diyorum.
Çok beklersin kardeş. En az benim kadar beklersin.
Aklı gitti aklı. Oradan öyle bakıyor bak böyle bakıyor. Böyle.
Bizi tırışka sandı ama. <laughs>
Sen bir de burayı yapılınca görsün oğlum. O çok sevinecek çok.
Bizim var ya halledemeyeceğimiz iş yok ikimizin.
Kelebek. Ne yiyeceğiz lan?
Ne bileyim abicim şurada pideci var.
Sende para var mı?
Para olsa şurada pideci var demem. Gider alır getiririm.
Halledemeyeceğimiz şey yok. Ulan ikimiz bir pide alamıyoruz be. Ha? Az acına taş taşıyoruz şurada vallahi.
İnşallah Aslı'nın aklına gelir.
Kesin gelir kesin.
Ne?
Oğlum ben bugün Aslı'yı korumadım mı lan? Ha?
Nerede?
İşte Alara bağırdığında.
Korudum, korudum.
Oğlum doğruyu söyle lan.
Ne istiyorsun abicim sen?
Beynim ve içimi kemiren şeyler var, onları çözmek istiyorum. Yardım et.
O bende yok. Çünkü kızı korumadın. Alara öyle höykürdük, sen baktın mal gibi.
Oğlum dedim ya işte Alara yapma dedim ya.
Öyle Alara yapma demek de olmuyor. Sahip çıkacaksın abicim, her anlamda. Gitmişsin, kızla konuşmuşsun sırrını.
Oğlum ne yapsaydım lan o zaman sevgilim de kız. Çok üzüldüm. Gittim onunla paylaştım.
Gel benle dertleş. Ben yoksam git Mert'le dertleş. Kızla konuşmak ne abicim?
Krosun lan sen.
Değilim, tecrübe sahibiyim. Sevgilim başka, kankam başka. Ha, yüzüğü takarsın parmağına, o bambaşka artık hayat arkadaşın.
48 yaşında mısın lan sen?
Sen aç kulağını beni dinle. Aslı hassas kız. Dün gece zaten perişan oldu. Karışmak istemiyorum ama sen görünce gönlünü al onun.
Affeder mi?
Bana sorsa affetme derim ama affeder herhalde.
Ayı mısın oğlum sen? Niye affetmesin kız?
Sen bundan anlarsın çünkü. Bu model aranmadı mı, kızdın mı yükselen modelsin. Popo seni kaçırır. Ha, haksız yere seni yakaladı mı vuracak beline beline ama nerede onda o akıl?
Bir kere bile aramadı lan.
Bir kere arasa hep arar zaten. Bir kere bile ne ya?
İşte aramadı yani.
Aramaz abicim.
Üf, be oğlum ya. Nereden sordum sana? Vallahi kendimden soğudum ha. Nefret ettim kendimden.
İşte asıl tedavimiz bu. Sen kendinden soğu ki daha iyi bir insan ol. Hadi Romeo, hadi çok işimiz var. Adama söz verdik zaten.
Ne oldu senin kemancı işi?
Neşet Aksungur mu? Bugün gidip konuşacağım onunla. Bakalım. Başka umudum yok ya. Burs alabilirsem hayatım kurtulacak. Alamazsam azalarak biteceğim bu kış burada.
Dur bakalım. Belki bir şey olur, adam kabul eder. Belki kelebek bu işe el atar.
Aman işte o zaman biterim. Ya adam bana keman öğretmeyi bırak konuşmaz bile be.
Bakalım bakalım.
O ne?
Kuzey ışıkları.
Ne alaka?
Hayatta en çok görmek istediğim şey.
Görürsün inşallah.
Tabii biri götürürse.
Belki ateş götürür seni ha?
Ha götürür. <laughs> Yazın başından beri bana yemek sözü var. Hala yok. Geçtim kuzeyi ışığı falan.
Diyorum ya öküz.
Öküz evet.
Sana erkekler hakkındaki ikinci tespitimi söylüyorum. Onlar varken üzülmeyi bilmez, gidince üzülürler. Ya bu şey gibi işte. Çocuğun elinde oyuncağı varken kıymet bilmez, alınınca ağlar.
Ben beni oyuncak eden adama değil, bundan sonra bana oyuncak alan adama inanırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.